Ve Sephora'dan sonunda bir gözaltı kapatıcısı aldım. <laughs> Başardım almaya ve dedim ki kasada lütfen tester alabilir miyim dedim. Ve kız da dedi ki tabii ki de tester vereceğim hanımefendi dedi. Kız çok kibardı bu arada. Benim birbirim de böyle yapıyor. Ay ne kadar yüzsüzsün, tester istiyorsun. <laughs> Ben dedim ki neden istemeyeyim ki, o kadar para vereceğim. <laughs> Ve kız verdi tester. Rimel verdi. Başka tester gerçekten kalmamış bu arada. O kız böyle bir aradı falan böyle. Çok tatlı bir kızdı. Marmara Forum'daki. Ve kapatıcımı gösteriyorum. Hazır mıyız? <laughs> Hazır. Estee Lauder aldım. Evet. Ve su bazlı dedim. Orada kız böyle yaptı. Su bazlı ne demek ya falan yaptı. İşte ben hiç kendimi bozmadım. Hemen benim bir büyüğüm devreye girdi. <laughs> Çünkü ben devreye girersem çok kötü şeyler olabilir. <laughs> O yüzden ben ilgilenmedim çok fazla. Böyle şeylerde muhatap olmuyorum. Şimdi deniyoruz. Ben orada denedim. Beğendim açıkçası. Sizlerle birlikte deneyelim. Sürem yeterse. Sizinle birlikte açtım. Böyle ucu. Açıkçası gözaltınız aşırı derecede kuruysa gerçekten tavsiye ederim. Orada da beğendim. Şöyle. Zaten kapatıcılığınızı görebilirsiniz. Gözaltımın üstü mor olduğu için oradan görebilirsiniz. Ben inanılmaz derecede beğendim. Ve bunun aynısını kim aldı? Bilin bakalım. Ablam da aynısını aldı. Evet. Gitti tıpatıpını orada aldı kendisi. O da çünkü çok beğendi. Onun da yüzü çok kuru ben gibi. Ve böyle. Göz altları falan da dolmuyor. Ama siz yine sabitleyici falan yapabilirsiniz. Videom bu kadardı. Ben inanılmaz derecede beğendim. Bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi öptüm. İyi hafta sonları.